Tavşan kardeş.
Merhaba zürafa. Nasılsın?
İyiyim.
Nereye gidiyorsun? Hayırdır?
İstanbul'a gidiyorum.
İstanbul'a mı gitmek istiyorsun?
Evet.
İstersen az ileride liman var. Limandaki gemilerle İstanbul'a gidebilirsin.
Tamam.
Zürafa Zu geniş çayırlardan limana doğru gitmeye başladı. İstanbul'u çok merak ediyordu. Az ileride deniz vardı. Deniz, masmavi deniz dalgaları sahile vuruyordu. Zürafa Zu limandaki gemilerden bir tanesini gördü. Gemi denizin üzerindeydi. O gemiyle İstanbul'a gitmeyi düşünüyordu. Gemiye doğru yavaş yavaş yaklaştı.
Bir çizeyim.
Gemi limana yaklaşınca geminin çok büyük olduğunu gördü. Gemi çok büyüktü. Bu kadar büyük bir gemi denizin üzerinde nasıl yüzüyordu? Hayret etti ve gemiye doğru yavaş yavaş yaklaştı. Gemi, gemiyle liman arasında bir merdiven vardı. Zu merdivenin basamaklarından yavaş yavaş çıktı ve gemiye bindi.
Uzun süren yolculuğun ardından Zu İstanbul'a vardı. İstanbul çok güzel bir şehirdi. Artık burada mutlu mesut, güzelce hayatını sürdürebilecekti. Bu videonun